Buyurun Emre Bey. İsteğinize uygun olan tüm yüzükler bunlar.
Gerçekten çok farklı ve özel bir şey olsun istiyorum. Telefonda söylediğim gibi. Özel biri için. Ona evlilik teklif edeceğim bu yüzükle.
Geldi benimki.
Esin, Zeynep denen bu kız hakkında tüm gerçekleri derhal öğrenmek istiyorum.
Tamam. Al. Kendi gözlerinle gör. Yani Zeynep denen o kızı buradan bulmuşlar. Yani görünce gözlerime inanamadım. Ha, dilim tutuldu resmen. Ya böyle bir şey nasıl olabilir Arzu?
Ankara'da önemli anlarınızda artık çaresiz değilsiniz. Bakımlı, güzel, işini iyi yapan ve hoş sohbetli bayanlarla vakit geçirmek istiyorsanız bu hizmeti almak için yapmanız gereken tek şey bize ulaşmak. Zeynep, sen nasıl bir kızmışsın böyle? Aman Allah'ım.